Merhaba canlarım. İyi akşamlar diliyorum sizlere. Bugünkü emeklerim bunlar arkadaşlarım. Balkonda açtım ya hani onları ben. Ekmekler yaptım. Keteler yaptım. Katmer yaptım. Katmerden vallahi bir bu kaldı arkadaşlar. Şeyden. Bunlar da keteler yaptım arkadaşlar. Çok güzel oldu hepsi de. Yediler. Şu tavada pişirdiğim katmerleri durdurmadılar, yediler. Şu bu kadar kaldı. Böyle güzelce arkadaşlar. Çok güzel olmuş dediler. Böyle ekmekler yaptım. Yoruldum arkadaşlar. Böyle ekmek oldu bunlar. Ekmekler. Yarın kahvaltıda yiyeceğiz canlarım. Kahvaltılık ekmekler, keteler. Tamam mı? Sizlere iyi akşamlar diliyorum. Kanalıma abone olun. Like atmayı unutmayın. Yorum yaparsanız sevinirim. Yoruldum arkadaşlar. Canlarım, dinleneceğim şimdi. Akşam oldu zaten. Akşama kadar bunlarla uğraştım. Bu kadar arkadaşlar. Bunlar kaldı. Yarın kahvaltıda gelinim, oğlum, torunum gelecek. Kahvaltıda yiyeceğiz canlarım. Poğaça da var yanında. Peynirli poğaçalarımız da var. Ketelerimiz var. Katmerimiz var. Ekmeklerimiz var. Çiçek ekmekler yaptım arkadaşlar. Çiçek ekmekleri de Isparta'da öğrendim canlarım. Çiçek ekmekler. Tamam mı? Hadi iyi akşamlar. Hepinizi seviyorum. Hayırlı geceler arkadaşlar. Sevgiler. Selamlar.